Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda beni takip et, soruyu bil, istediğin yemeği ısmarlayalım. Hadi başlayalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeşim ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyiz abi, öyle geziyorum. Sen nasılsın?
Öğrencisin herhalde.
Aynen abi.
Şimdi çok güzel bir videonun ortasına düştünüz. Şu kesenin içerisinde birkaç tane soru var. Bunları çekiyorsun. Soruyu doğru cevaplıyorsun. Tabii beni de takip ediyorsun. Ondan sonra istediğin yemeği ısmarlıyorum.
Tamam abi.
Tamam mıyız?
Hazırım abi.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Yani hadi bakalım.
Tamam.
Bir tane çektin değil mi? Açalım. Dur bir tane bunu bilin, ikinize de ısmarlıyoruz. Evet. Göster soruyu. Soruyu göster kameraya. Yakın al kardeşim. Adana'nın kurtuluş tarihi ne zaman?
5 Ocak 1922.
Doğru mu?
Doğru.
Hadi o zaman. Şimdi asıl olay burada. Ne yemek istiyorsunuz?
Abi valla döner olsun abi.
Fark etmez.
Klasik Adana.
Döner abi. Günümüzün uyuşturucusu döner yemeye gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet, yemek yiyeceğimiz mekana geldik. Arkadaşlar zurna söylediler. Döner yiyecekler. Evet, sizdeyiz.
Abi çok teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun. Hadi daha fazla soğutmayın. Benim de canımı istetmeden düzgün düzgün yiyin yemeğinizi. <laughs> Ay maşallah. Of.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Tamam, şimdi ilk ısırıkları aldınız. Şimdi bir de beni takip ettiğinize dair belgeyi görebilir miyim? Evet, Instagram'a girdik. Evet, gösteriyoruz kameraya.
Bekle. Evet.
Evet, siz de bu ödüllerden faydalanmak isterseniz, siz de bir gün karşıma çıkarsanız eğer, beni takip etmeyi, gönderiyi beğenmeyi, yorum atmayı ve QR kodunu dövme yaptırmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.